Halfeti kıyıdan ayrılıyoruz. Ayrılırken Halfeti evlerine, Halfeti kafe ve otellerine bakalım. Ve işte bu yamaçtaki otelde kahve içeceğiz inşallah.
Adı altında bir etiket. Ve bu etiketin takribi olarak su seviyesinden 100 metre yukarıda bir mağaranın önünden geçiyoruz. Oldukça büyük, doğal bir oluşum değil, yapay. Halk arasındaki ismiyle Kral Kızı Mağarası. İçerisi 3 katlı ve 14 odaya sahip. Teknemizin Prova yani saat 12 yön istikametinde Rum Kalesi var. Kaleyle arasında gizli bir geçit, bağlantının olduğu rivayet edilir ki bağlantısı baraj nedeniyle maalesef şu anda sular altında. Aktarmış olduğum mağara sol sudan 100 metre yukarısı. Oldukça büyük zaten. Vadi üzerinde çok fazla mağara göreceksiniz. Çünkü Roma dönemine ait. Böyle piknik, çardak gibi yerler göreceksiniz. Mutlaka dikkatinizi çeker. Burası tamamıyla şahsa ait, özel mülk, ticari bir fonksiyonu yok. Bizim buranın halkı da biraz keyfine düşkün. Hatta biraz demem yeterli bile kalmaz. Barajdan dolayı dışarıya da göç olduğu için büyük şehrin stresinden uzak durmak, maruz kalmak amacıyla genelde cuma akşamından gelir, pazardan sonra dönerler. Çoğu da kimin kullandığım bir kişiden, iki kişiden söz etmediğimin göstergesi. Sayıca kalabalık bir aile. Ha aşiret falan değil. Doğal olarak bu noktaya gelir kendi mülkiyetidir. Ulaşım ya kendilerine ait küçük çaplı bir tekne var ya da ileride belli bir noktaya kadar araba gelir, daha sonrasında yürürler. Yani ulaşım söz konusu değil. Karşımızda da Rum Kalesi var.
Var. Fıstık ağaçları bile var hala yamaçlarda.
Yıllık tarihe sahip Kale-i Zerrin yani Altın Kale.
3000 yıllık tarihe sahip.
Şitamrat, Yunanlar, Uyuma, Tal el Romeyta ve Hazme Boromeyya, Gonculat, Urungalak gibi isimlerle anılarak en son Rum Kalesi'ni aldı. Kalenin uzunluğu 200 metre, genişliği 120 metreye baktığında üç tarafı derin surlarla çevrilmiş, alt tarafı kaya kütlesi olan bir yarımada. Gördüğünüz surların iki katından fazlası suyun altındadır. Baraj suları yükselince surlardaki mevkide otomatikman düşüş meydana geldi. Ve surlar üzerinde aydınlatmalar var. Akşamları muhteşem bir görüntü ortaya çıkar. Dolayısıyla insanlar akşam turlarına da ağırlık vermekte. Sizlere diyebilirim ki kalenin gece hali gündüzünden daha iyi. Görünce böyle geçtim ve duraksadım. Dönüşler rotası ancak sağda. Kaleyi geniş ve panoramik görmenizle beraber en üstte heykeli andıran bir yer. Memluklardan kalma cami kalıntısı.
Batısında Aziz Nerses Kilisesi yer alır. Hristiyanlık alemi açısından çok kutsal mevkiye sahip. Hazreti İsa'nın aslında 13 havarisi vardır. 12 diye geçer. Çünkü bir tanesi aforoz edilir. Ve dört kutsal kitapların hiçbirinde Hazreti İsa'nın öldüğüne dair bilgi verilmez. 12'nin dördü İncil yazarı. Matta, Markos, Lukas, Yuhanna. Son İncil yazarından Yuhanna'nın, Saint John'ın İncil nüshalarını burada ceylan derisinin üzerine yazıp daha sonrasında Beyrut'a götürdüğü rivayet edilir ki Hristiyanlık tarihi açısından kutsal bir yer. Açık konuşmak gerekirse bizden daha çok önem veriyorlar. 2009 yılı öncesine kadar İngiliz Amerikan turlarında buna birebir şahit oluyorum. Kale üzerinde evler görüyorsunuz. 3000 yıllık tarihten itibaren. Kalede yaşayan en son halk Aleviydi. 2009'dan sonra bu evler tamamıyla boşaltıldı. 2009 yılında Hataylı Ermeni Patriği Mutafyan bu noktayı ziyaret etti. Hristiyanlar açısından dini bir merkez. Başpiskoposluk makamına taşıyınca birinci sınıf site alanı kabul etmiştir. Yanılmıyorsam 2020 yılında vefat etmişti. Ama değişen bir şey yok, sit alanı. Hatta sol gerimizde semah yapan amca vardı ağaçların altında. Daha öncesinde kalede yaşayan halktı. Dün gelmiş olsaydınız 30 kişinin orada semah yaptığını görebilirdiniz. Tur boyunca sizlere en ideal fotoğraf video açıları önereceğim. Değerlendirip değerlendirmemek size kalmış bir şey. Ben gereken yerlerde en ideal fotoğraf video açılarını önereceğim. Fırat Nehri bir sınır. Teknemizin sol istikameti Gaziantep, sağ tarafı Şanlıurfa. Dikkatinizi çekecek asıl nokta. Kalenin bulunduğu yer Gaziantep'in Nizip ilçesine, tekneler mağaraların olduğu muhit Gaziantep'in Yavuzeli ilçesine, sağımız Şanlıurfa ilinin Halfeti ilçesine bağlı. İki tane il, üç tane ilçenin sınır konumundayız.
Şu anda üç ilçenin sınırındayız.
Soldaki vadiden bir çay Merdiven, Fırat'ı besler ve iki ilçeyi ayıran faktör de budur. Uç noktada restorasyondan geçen yer kalenin sarayı.
Şurası.
Fotoğraf alabileceğiniz bir açı. Bakın burada bir yansıma var. Kalenin uç noktasını 0.5 geniş açı modunda almanızı öneririm. Görüyor. Bizim için kutsal falan değil. Aksine en fazla tükettiğimiz balık şabut.
Şabut balığı.
Kıyaslama yapalım. Hindistan'da inekleri kutsal olarak görüyorlar. Tapıyorlar. Yani ineğin işi de zor. Ortası yok. Bir yerde tapılıyor, bir yerde de kesiliyor. Gerçi biz toplum olarak beseni bırakıyoruz. Etini sütünü geçtim, iliğinden kemiğine kadar. 16 çeşit balık var. Turna, ağ balığı, yayın 100 kilonun üstüne kadar çıkar. Bunlar tatlı su balıkları mevcut zaten. Ama kendine has olan balığı bahsettiğim gibi şabut. Maksimum 15-20 kiloya kadar büyür. Kurnaz bir balık olduğu için büyümez. Yakalanması bile zor. Yani bağlantılı da kendileriyle eşdeğer. Tevrat'taki ismi Zabat. İsrail Şabat ismini veriyor. Şabat bayramı belki duymuş olabilirsiniz. Tevrat'ta da geçiyor.
Bu isim ondan gelmektedir.
Sol taraf Antep,
Seyir halinde bulunduğumuz su, kıyamete kadar kurumayacak olan üç kutsal nehirlerden birisi olan Fırat.
sağ taraf Urfa.
Üç kutsal nehir, Fırat, sevgilisi olan Dicle ve Nil nehridir. Doğuşu Erzurum'un Dumlu'da, daha sonrasında Ağrı'dan, Erzincan'dan gelen Fırat Karasu'yla Elazığ'da ve Karsu'dan erimesiyle beslenen bir akarsu. 65 kilometre yukarımızdaki baraj, Türkiye'nin, Avrupa'nın en büyük barajı. Dünyada ise ilk altıya girer. Her şey bir tarafa, en önemlisi ismine layık olması, onurlu olması. Atatürk Barajı. 35 kilometre aşağımızdaki baraj, yap, işlet, devret modülüyle yer alan Birecik Barajı. Yap, işlet modülünde tek rakam olur. Tek yıl seçmek zorunda. 15 yıllık bir süresi vardı. 2016 yılında hükümete devretti. Fakat suyun yükselme tarihi, net rakam veriyorum. 2000 senesinin Haziran ayının 17'si. Yani daha öncesinde burada su yokmuş gibi düşünmeyin. Fırat Nehri diyoruz ama artık doğru bir terim değil. Baraj gölü. Teknenin bulunduğu istikametten suyun aktığını düşünün. 15-20 metre genişlik, bir o kadar da derinlik mevcuttu. Suyun iki yakası, yani dağların, yamaçların altı tarım arazileri ve şehirden ibaretti. 2001'den beri bu durumda. Daha öncesinde insanlar tahliye edildi, ağaçlar kesildi vesaire. 3 ile bağlı köyü, kasabası, mezresi dahil olmak üzere 96 yerleşim maalesef şu anda suların altında. 3 il dediğim Adıyaman, Antep, Urfa. Halfeti'ye bağlı kısmı 16 köy. 16 köyün bir tanesi karşımızda. Bir ilçe tekneye bindiğimiz yer, 4 büyük mahalle bunlara dahil olanlar. Yaklaşık olarak suyun derinliği 80 ile 100 metre arasına kadar değişmekte. Bu derinliğin olması normal. Çünkü altımız bir şehirden ibaret. Örnek verecek olursam Atatürk Barajı'nın gövde derinliği 169 metre. 133 metreye düşsün baraj elektrik üretemez. 8 tane türbünü yer alır. Bir türbünden 12 saat boyunca akan su İstanbul'un 45 günlük su ihtiyacını karşılıyor. Yani ne derece bir su kütlesi tuttuğunu siz tahmin edin. Genelde ömürleri 30 ile 70 yıl arasındadır. Atatürk Barajı'nın ömrü yaklaşık 500 sene. Demirel'in büyük projesi, GAP yani. Eski ismiyle Belasur, yeni ismiyle Savaşan Köyü karşınızda. Belasur, Hazreti Ali'nin atını süren kişi atı böyle sür, böyle sür denilerekten kaldığına inanılır. Savaşan Kurtuluş Savaşı'nda çok şehit ve gazi veren köylerden birisi olarak geçer. 1990 ile 2000 arası için konuşuyorum. Okuma oranı çok yüksek olan bir köydü. O dönemin zaman zarfına göre Türkiye birincileri buradan çıkmıştır. %90'ı hukuk üzerinden mezun olmuştur. Görmüş olduğunuz evlerin birçoğu boş. Çay bahçesi ve kafeteryaları işleten aileler var. Çünkü köy sit alanı.
Burayı birçok yerden hatırlayabilirsiniz. Türk Hava Yolları, Turkcell, Huawei, Red Bull reklam filmi, Güvercin, Benim Adım Melek dizisi, Karagül dizisinde Özlem Deniz'in boyama sahnesi, Ferdi Tayfur'un Yersiz Usul dizisi, 2000 yılın başına su yükselirken Azap filmi. Neden birçok film ve diziden bahsettim? Aradaki farkı görün. Yıllardır benim için buraya değişmeyen tek bir film var. O da Enes Kızı. Şener Şen'in 1996 yılında oynamış olduğu Eşkıya filmi. Hapisten çıkıp köy arama sahnesi burada gerçekleşti. 96 olduğu için baraj suları yoktu. Gözünüze farklı gelebilir. Gayet normal. Minare doğru yaklaşacağım. Kısmen de olsa solda caminin kendisi kalacak. Bütün teknelerin tur güzergahının son durağı burası. Şayet tekne özel tutulur, kiralanırsa doğal bir şekilde mola hakkına sahip. Yanımızdan geçen teknede olmam gerekiyordu. Özel olduğu için. Bu geziden mahrum kalmayın diye sizler adına burada bir mola vereceğim. Çay, kahve ihtiyaç, fotoğraf molası 20 dakika kadar. Molamızın ardından merkez eski Halfeti yolculuğumuza devam edeceğiz. Ufak bir tavsiye, bir yandan da jest, fikir olarak sunuyorum. Video alacaksanız ben konuşmamı bitirdikten bir 20 saniye sonra kadar başlatın. Ne demek istediğime şahit olacaksınız. Mümkün mertebe sessiz olun. Açınızı sabit koruyun. Birebir orijinal olsun. Gerisi sizde. Yalnız cami solda diye ağırlığı böyle sola doğru yüklemeyelim. Malumunuz tekne kul yapsın. Bu konuda benlik bir fonksiyon yok yani.
Tekneler böyle batık köyün oraya geldiğinde kıyıya demirliyorlar. 20 dakika çay, kahve ve fotoğraf molası veriyorlar. Ve fotoğrafla sabitlemek güzel gezimizi, anımızı. Böyle minnak bir sürü bebek var teknede. <laughs> Yeni anne babalar çok cesur. Bu köy çok eğitim alanında ileri bir köymüş. Adıyaman köyü. %80'i okumuş ve üniversite mezunuymuş. Evet, Urfa tarafını izleyerek geri dönüyoruz. Fır fır esiyor. Güneş var ama.
Bakın suyun tonu otomatikmen düştü. Köyün ilkokulunun çatı kısmı. Hemen sol kısım 30 metre devam edecek. Tabi baraj suları düşüklüğü çok önemli. Şurada dikkat ederseniz bakın tuğlalar görünüyor.
Burada.
Şu kısımda bitti. Derinleşti çünkü.
Yukarıdan görünüyor büyük ihtimalle. Buralar derin, koyu olduğu için.
Evet. Fıstık ağaçları.
Normalinde güzergahı programa dahil değil. Dinlediğinizden ötürü kalenin batı kısmına da ilerleyeceğim. Görmüş olacaksınız.
Evet, güzel olur.
Sol tarafım Urfa, sağ tarafım Gaziantep. Zilkale'ye doğru tekrar geri dönüyoruz.
Yatağına doğru giriş yapıyoruz. Burada suyun tonu değişecek ve daha da serinlik hissedeceksiniz. Çayın vermiş olduğu bir atmosfer. Yani bu boyutta bir tekneyle baraj öncesine kadar ilerlemeniz mümkün değildi. Küçük bir çay tekrardan Fırat Nehri'ne dökülüyordu. Şu anda bir vadiyle bütün haline geldi. Eğer teleferik hattı yüksekse tam detaylı girelim. Çünkü tekne oldukça büyük, yüksek.
Hayatım, Gaziantep tarafında seyir terası var.
Tamamıyla mezarlık. Ağaç köklerinin altına baktığınızda göreceksiniz. Hayır, geride kalıyor. Burası kalenin sarayı.
Evet, kalenin sarayıymış.
Burada suyun tonu değişiyor. Farklı bir atmosfer var. Eğer teleferik hattı yüksekse tam detaylı girelim. Görmenizi isterim, aynı manzara Erzincan, Karanlık Kanyon, 2 İsviçre, 3 Kanada'yı andırıyor. Farklı bir atmosfer yani. Çok yüksek korunaklı. Birçok kalıntıdan bahsettim sizlere. Fakat benim en çok dikkatimi çeken şu olmuştu. Ara ara içerisine girme fırsatım var. Özel izinle girilebiliyor. Osmanlı'dan kalma bir su kuyusu. Bizans 700 kuşatmada bırakıyor. Büyük bir su kuyusu yaptırılıyor. 8 metre genişlik, 75 metre derinlik var. Bakın kuyudan bahsediyorum. Çok ciddi bir rakam. Özellikle genişlik anlamında. Helizonik, silindirik içerisine dönerek inilir. Yangın merdivenlerinin kenar mantığı gibi düşünün. Bir diğer özelliği şu. Fırat'ın suyu ne zaman artar veya azalırsa kuyudaki su seviyesi ona göre oranla artıp azalıyor. Gönül isterdi ki içerisini gezip görün. Anlattıklarımın kat ve kat fazlası var. 2009'dan beri arkeolojik kazı ve restorasyondan geçiyor. Restorasyondan ziyade kazı desem daha doğru olur. Çünkü uzun bir süreç. Aksı daha zayıf görüldüğünden ötürü 4 tane kule yaptırılır. İskeleden devam edip yürüdüğünüzü düşünün. Kemerli yapı, demir mazgal, yukarıya doğru bu kuleler devam ediyor. Doğu kısmını hatırlarsanız veyahut da geçerken dikkat edin. İki tane boşluktan söz etmiştim. Hendek. Bakın bunu orada ileri kısımda devam ettiriyor. Kaleyi dağla bir bütün olarak gösteriyor. Burada da fotoğraf alabileceğiniz bir açı söylüyorum. Yansıma var. Taşlar da havara taşı. Bu sol kısımdan fotoğraf almanızı öneririm. Yaklaşık 3 kilometre devam ediyor burası. Tamamen geniş hacim değil yani. Darlaşıyor. Fırat'ın hakimiyeti biter, çayın akıntısı başlar.
Çok güzel ya.
Yani normalde kolay kolay tekneler buraya girmiyor. Özel tutulması önemli. Müsaitlik vesaire hepsi önemli. Camileri hakkında birçok tekniği var, bir tanesini bahsettim. Kendi isteklerim doğrultusunda açmış olduğum her parçanın, müziğin, deyişin, marşın ayrı bir önemi, anlamı vardır. Bölgeye ait türkülerden Nemrud'un Kızı'nın klibini dinledik. Harran, Balıklı ve Nemrut'ta geçerken bir kısmı karşımızda aktardığım caminin üzerinde ve şehrin içerisinde yer alan ünlü bir gitarist olan Ahmet Vermeyecek Konağın üzerinde geçti. Klip 2006 veya 2007 olması lazım. İzlerseniz mutlaka hatırlayacaksınız. Yine ayrı bir sanatçı olan Müslüm Gürses'i beğendim ki birebir buralı. Adanalı Fren ve Harput'un ötesi bütün köyüne olmuş. Turun ilk baş sıralarında sakin slow tarzı bir parçayla giriş yaptım hatırlarsanız. Geçtiğimiz yıl Dünya Rekorlar kitabına girdi. Önümüzdeki şarkı üzerine özgürlüğünü ifade etmek amacıyla yazan Emre. Parçanın ismi ise Paul. Dinlerseniz iki tane daha özel bir söylüyorum. Farsça bir parça olan Abi Bani Farmas. Ermenice bir parça olan Sarı Romeo Mende. Bu saymış olduğum müzikler ruhumuzu dinlendiriyor. Buralar müzikler. Son olarak ilçede gördüğünüz evlerde ortalama 300 ile 400 kişi yaşıyor. Ya işletme sahibi olan ya terk etmek istemeyenler. Açım yelken açarak olursa olsun penceresi suyu görecek. Çatı gördüğünü görebilirsiniz. Zaten insanın zamlarda yatar ve baharı korutmak amacıyla pencere çarşafda kullanılıyor.
Çok güzel bir turdu. Kaptanımız her şeyi canlı canlı anlattı. Gerçekten cennet gibi bir ülkede yaşıyoruz. Fırat, Fırat Nehri'nin bereketi. Halfeti'ye geldik. Turumuz burada noktalandı. Çok zevkli bir turdu. Çok güzeldi. Halfeti Ulu Cami'nin yanına geldik şimdi.